Merhaba sevgili yaylar. Bugün 26 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün ev yaşantınızla ilgili konularla ilgilenirken özellikle çok fazla iletişim kurmak isteyebilirsiniz. Ev içerisindeki kişiler, aile üyeleri, ebeveynleriniz, onlarla çeşitli konularda fikir alışverişi yapabilirsiniz. Bu konuşmaların ana konusu maddi konular da olabilir. Evinizin bütçesi, eşinizin parası ile ilgili konularda bazı tartışmalar yapmanız söz konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 26 Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay gün boyu boşlukta olacak bugün. Duygularımız, ailemiz, evimiz, yakınlarımız ve güvenliğimizle ilgili konularda olabilir. Daha hassas hissedebiliriz kendimizi. Güneş Neptün arasında oluşacak üçgen açı duygusal ve sezgisel enerjiyi arttırıyor. Bu da sanatsal yaratıcılığı güçlendirebilir. Ancak ay boşlukta olduğu için günlük işlerimiz biraz yavaş ilerleyebilir ve sonuç almakta zorlanabiliriz. Bu nedenle önemli iş ve projeler yerine bugün duygusal faaliyetler, romantizm, sanat, yapmaktan keyif aldığımız uğraşlar, hobilerle zaman geçirebiliriz. Akşam 19.13'te Ay Aslan Burcu'na geçecek. Aslan Burcu'ndaki Ay yaratıcı ve dışa dönük enerjileri güçlendiriyor. Akşam saatleri sosyal faaliyetler ve eğlence için uygun şartlar oluşabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.